Yahluku bi sebebin, bir sebep ile, minel valideyn, anne babadan bir sebeple Allah yaratır ve bi gayri sebebin, ana baba olmaksızın da yaratır. Adem Aleyhisselam'ı hem anasız hem babasız, İsa Aleyhisselam'ı ise annesi var fakat babasız olarak harika olarak yarattı Cenab-ı Hak. İzâ kada emran, Allah bir şeyin olmasını hükmederse, murad ederse, fe innema yekulu lehu kun, ancak o murad ettiği, hükmettiği şeye ol der, feyekunu, o da oluverir. Ne demek yani? İzâ erade şey'en, Allah bir şeyi murad ederse, dilerse, hasala meydana gelir, min gayri teahhurin, gecikmeksizin o meydana gelir. Ve la hacetin ila sebebin, bir sebebe de ihtiyaç duymadan o şey olur. Yekulu, Cenab-ı Hak der ki lehu, o olması gereken şeye kün der, feyekun, o da derhal oluverir. Evet, ve yuallimuhul kitabe, Allah kitabı öğretti. Ne demek yani? İl kitabete, yazmayı, vel hikmete, hikmete, hikmet ne? Ey sedade fil kavli vel